Ben bir kadın olarak depremi yaşadık. Deprem mağduruyuz. Şu an konteynerde kalıyoruz. Şartlarımız çok zor. Hayat şartları çok zor. Her yere yetişmeye çalışıyoruz. Yani e, şu, hayatımızı çok zor idame ediyoruz. Bundan sonra da daha ne bekliyor bizi onu da bilemiyoruz. Belirsizlik içinde günü güne edip günümüzü geçiriyoruz yani. Bu kadar. Ben de konteynerde yirmi bir metrekarede beş kişiyiz biz.
Sizin hala gözünüzün yaşı dinmedi.
Ben böyle.
Hala dinmedi gözünüzün yaşı.
Çünkü hayatımız çok zor şu an. Zor şartlarda yaşıyoruz. Yani.
Deprem bölgesinde sekiz Mart işte böyle. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü diye bir şey yok deprem bölgesinde. Deprem bölgesinde geçim derdi var. Deprem bölgesinde yarına, öbür aya, öbür yıla nasıl çıkacağım kaygısı var. Deprem bölgesinin kadınlarının gözü yaşlı. Deprem bölgesindeki kadınlar atılan umut kırıntılarıyla devam etmek istemiyorlar. Yapacaksanız gerçekten yapın. Depremin üzerinden bir yıl geçti, artık ikinci yıla döndük. Deprem bölgesinin kadınları yaşam mücadelesinden artık yorulmuş durumda. Peki bu geçen bir yıl boyunca hayat nasıl geçti sizin için?
Hay, yaşamıyoruz ki ne?
Yarın,
Yani ölü, ölüyüz yani. Yaşamak değil yani bu bizimki.
yarın sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü diyelim.
Hı.
Öyle deniyor, öyle kutlanıyor.
Evet.
Deprem bölgesindeki kadınlar için Kadınlar Günü ne ifade ediyor?
Üzüntü, ağlamak, bağırmak. Hani ne bileyim ya, kadın yok ya. Gerçekten çok kötü durumdayız ya.
Deprem bölgesinin kadınları böyle. Deprem zamanı ayrı bir zordu, hep birlikte yaşadık. Yaşam mücadelesinden belki de neleri yaşadığımızın muhasebesini yapamadık, düşünemedik geriye dönüp bakıp. Çünkü sürekli bir mücadele içindeyiz. Sürekli bir mücadele. Önce hayatta kalma mücadelesi, ardından da ne olacağız mücadelesi. Nereye kadar?
Bundan sonra ne olacak? Nereye kadar ne olacak?
Nereye kadar ne olacak?
Ne olacak? Bundan sonraki hayatımızı nasıl idame edeceğiz?
Hiçbir şey olmuyor. Bu şekilde devam edecek bizim hayatımız.
Hayat şartları çok zor yani. Çok zor.
Deprem bölgesinin kadınları, çocukları işte böyle düşünüyor. Umutsuzca düşünüyor.
Gözyaşlarını silip birazdan geri yaşam mücadelesine devam edecek.
Devam edeceğiz.
Devam edecek. Devam edecek. Buradan A K P iktidarına sesleniyorum ben. Yüzünüzü çevirdiğiniz, unuttuğunuz deprem bölgesine dönün. Yarın sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Bari bugün de hatırlayın diye biz bugün bu emekçi kadınlarla birlikteyiz. Deprem bölgesinin emekçi kadınları. Bu Osmaniye'de böyle, Hatay'da kat be kat fazla. Hatay'ın her köşesi böyle. Çadırlarda yaşam sürüyor. Yoldan geçenin önünü bana bir teneke yağ verir misin, yağ alır mısın diyor Hatay'daki kadınlar, yoksul kadınlar. Tencereye koyacak yağ yok diyorlar. Deprem bölgesinin acıları böyle. Biz deprem bölgesinin acılarına yüz çeviren bir iktidar istemiyoruz.
sekiz Mart'ta deprem bölgesinde konteyner kentte ortopedik engelli olan bir anneyle, bir kadın emekçiyle beraberiz. Buradan sesleniyoruz. Bir konteynerden sesleniyoruz size. Umarım önümüzdeki yıllar kadın için, kadın emekçiler için, depremzede kadın emekçiler için daha güzel bir yıl olur, umut dolu bir yıl olur.
İnşallah. İnşallah.
Depremzede kadınların gözyaşlarının dindiği bir yıl olur.
Bir yıl, yıl olur. İnşallah.
Umarım önümüzdeki sekiz Mart'ta artık bu acıları, bu zorlukları geride bırakmış oluruz.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Emekçi kadınların günü kutlu olsun, değil mi?
Emekçi Kadınların Günü kutlu olsun.
Hepimiz emekçiyiz.
Evet, evet.
Evin, evin içinde emekçiyiz, dışarıda emekçiyiz, çalışırken işte emekçiyiz. Aslında biz her yerde emekçiyiz.
Doğru.
Belki de bunun farkında değiliz biz kadınlar.
Evet, doğru, doğru.
Hepimiz emekçiyiz.
Doğru.